Teşekkür ederiz Rıfat abi.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Çok güzelmiş ya bu.
E ben sana dedim. İstanbul'un en güzel köftecisi. Aynı zamanda İstanbul'un en romantik köftecisi.
Evet, biraz öyle oldu. Tavşanlara bak ne kadar tatlı.
Çekelim size bir niyet.
Yok ben tavşanlar için demiştim.
Çek oğlum bir niyet ablana.
Tavşanlara iyi bakıyorsunuz değil mi?
O benim canım, her şeyim. Tabii ki iyi bakıyorum. Al bakalım yakışıklı.
Biri ak, biri kara. Kız güzel, oğlan zampara. Derler imkansız unut bu yolu. Bir bakarsın aşk olur. Olmayacak bir anda.
Nasıl ama? Çok iyi niyet değil mi?
Çok güzel abi, çok güzel.
Ee, Mahmut hiç yanılmaz.
Kim kim?
Mahmut. Benim tavşan işte, Mahmut.
Tavşanın adı Mahmut mu?
He, ben koydum.
Teşekkürler abi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya biz bu Mahmut'tan kurtulamayacak mıyız?
Sabah amacım aslında seni güldürmekti. E planladığım gibi olmadı ama sanırım başardım.
Ben aslında sabahki planın en çok finalini sevmiştim.
Tekneyi mi?
Hı hı. Hemen sonraki dondurma. Bence istersen hala yapabilirsin.
Yuh pis boğaz. Daha köfte ekmeğini bitirmemişsin. Gece gece bu ne iştah ya? Fazla gelmesin. Yani sonra şişmanlayınca benim başımın etini yeme.
Hayat kısa Ayaz Efendi. Önce eğleneceğiz. Sonra ayna karşısına geçip ağlarız.
Vay.
Bana pis boğaz diyene bak. Utanmasan tek seferde yutacaksın hepsini.
Vallahi bence çok güzel program yapmışım. Dondurma çok güzel fikirmiş.
Evet, teşekkür ederim. Güzel bir geceydi. Hem dondurma için hem de köfte ekmekler için.
Mahmutları unutma.
Ah, bir de onlar var değil mi? Evet. Mahmut için de teşekkür ederim. Uyuz Ayaz.
İyi geceler Nazlı Şeytan.
Görüşürüz.
Görüşürüz.